Merhaba, bugün şuraya itemler alacağız. Ve anneme tişörtünü buradan aldık. Yani çok kolay ve böyle görünüyor.
Bir şey yapmıyorum baba, oyun oynuyorum. Oyun oynuyorum.
Ben bunda bir avatar yapmak istiyorum. Fre.
Efendim. Oyun oynuyorum baba.
Yani çok uzun olmaması için video biraz hızlandırdım. Sesim gelmiyor. Ağlayacağım. Evet. Şu pantolon uyar mı? Uydu. Ben bacaklarımı falan da kalınlaştırdım. Saç falan da ekledim. Mansion of Wonder yazıl. Açılsan açıl açıl açıl. Açıl. Açıl bak. Dövmeyin. Açıldı. Şimdi burada aa, internetim. Ya internetim. Hı, tamam. Glimmer yazınca şey, bu arada zaten sonra göstereceğim, söylemeyeyim. Partliçle Wizard yaza. F, F X Artist Things Go Boom. Gördüğünüz gibi hmm, burada bir şey var da ne olduğunu anlayamadım. Ben bir oyun oynamak istiyorum. Hı hı. Şurada yüzü. Çat çat pat pat çut çut kut kut yen. Hmm. Bu arada gelen şeyleri göstereceğim. Hepsi aksesuar. Böyle şu kafada benim çok gözükmedi. Bunun için headless lazım. Çünkü gözükmüyor. Sadece bir headless lazım. Bu da böyle kitap. Bag. Böyle bir tane çanta. Burada böyle iki tane gelmiş. Gel. Ha tamam. Bu geldi ve bu geldi. Başka gelmemiş <laughs> geldi. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle çıkalım. Marketplace. İngilizcem mükemmel, ona bak. Benim yaptıklarımı yapın. Sıfır sıfır. Created. Ama yani bunu yapmaya uğraşmayın. Çünkü böyle touch alınmıyor. Our Adventure yazdığımızda gireceğiz. Şimdi ben bunu bir videoda gördüm. Ve böyle on beş otuz tane teniste bir şeyler atıyordu. Unutmuşken. Neyse bir alacaklarımıza bakalım. Bu değil, bu değil, bu değil. Bizim alacağımız bu çanta. Hı hı. Ya ben keşke kodlarına da baksaymışım. Neyse burada yapalım da. Hangi, hangi oyuncuyla yapacağız?
on beş, on beş, on beş ve otuz yaptım. kırk. Aa, ben hala on beşim. Ben yanlışlıkla ala bakıyorum. on beş. Şunu bir kırk yapmam lazım. on beş. Aha, al kırk. on beş, on beş, otuz. otuz ile on beş, otuz, kırk. kırk beş oldu. Yeterli diye düşünüyorum. Evet, gelmiş bek. Bir çanta. Çant. Amanin çok tatlış. Açıkçası benim çok hoşuma gitti. Ama hiç karakterime uymuyor. Okula <laughs> gidiyorum şey. Aynen onun gibi oldu. Bu da zaten onda aldığımız şey. Ama ben bu boşluklara çok takılıyorum. Nasıl fır... Ya, ya, ah, neyse. Beatland'a gireceğiz. Onu bu arada bir tanesi dokuz dakikaydı. Onu o kadar hızlandırdım ki <laughs> bilemezsiniz. Herhalde biraz kafanız karışabilir. Neyse. Ben anlatacağım. Hadi. üç, üç, x. Sanırsam beş dakikalık olan. Bakın gözükmüyor bu arada. Off sale diye gözüküyor. <sighs> Açıldı, tamam. Gidelim gidelim gidelim. Şunlardan coin toplayacağız. Emotlar da mük. Şurada iki saat uğraştım da. Aynen. Sonunda aldım. Öf. Şimdi bunun Wi-Fi'sini de. Of, şunun bir Wi-Fi'sini. Gideceğim aynen. Aa, şu dans hareketini almak istiyorum ama otuz yedi var. Nasıl toplayacağım? Ya şuralarda gelsin biraz toplayayım. Aa, aa, ya. Emotlarına <laughs> baktım yine az önce. De. Ya bir şey yok. Çıldıracağım ama ben bir videoya mı baksam? Of. Bir videoya mı baksam yoksa arasam mı coinleri? Esselatu vesselam. Neyse. Ya ben bir videoya bakayım. Aa evet burada. Videoya az önce baktım ve Artık ben bu işte çalışıyorum. Of, beş yüz mü? Neyse, çalışarak on dört maaş alacağız. Yani ben kurbağa şapkasını almak istemiyorum. Hiç Robux aldığımda falan da emot almadım. Ben emot alacağım. Çalış çalış. yüz on beş oldu bile. Toz. Al, alınmıyor. Tamam. Ee, neyse. Oldu oldu. Ya çok fazla. Ben şunu biraz daha mı hızlandırsam? Hmm, altı dakika mı? altı dakikadır ben bu konuşmayı yapıyorum. altı dakikada ne yaparsın? Boş zaman geçir. <clears throat> Hmm, görünüm. Neyse az kaldı. beş yüz otuz beş olmuş. beş yüz kırk dokuz sayıyorum. beş yüz altmış üç, beş yüz yetmiş yedi, beş yüz doksan bir, beş yüz, altı yüz yirmi beş gerekiyor bu arada. beş yüz doksan bir, beş yüz doksan. Ya çıldıracağım ama. beş yüz doksan bir, altı yüz beş. Son yirmi tane. Tamam. altı yüz on dokuz, altı yüz on dokuz, altı yüz otuz üç. Şimdi gidebiliriz. Bir sonra sorarım. Kaç paranız var? dört yüz elli beş mi? Çok az. Alacağım. Geldi geldi geldi. Bakalım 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 bakalım. Emotes. Ay çok güzel. <laughs> Çok hoşuma gitmiş ki. Dı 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 dı. Şunu da şöyle yapalım gerekiyor. Neyse, bye.